Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güneş kremi favorilerimi göstereceğim. Umarım keyifle izlersiniz. Favorilerim bunlar. Şöyle tek tek göstereyim. Şu Solletin markası, şu 30 faktörlü güneş kremi. Bu da çok güzel. Kaç tane bitirdim bilmiyorum. Şöyle göstereceğim elimde. Şöyle. Şöyle. Biraz parlama yapıyor ama 5-6 dakika içinde geçiyor bu parlaklık. Rahatsızlık hiç vermez. Ama gerçekten çok memnunum bundan, şu markadan. Bunu da yeni aldım. Bu da güzel yapısı filan sürdüm. Bunun da yapısı çok güzel. Biraz parlama yapıyor ama 5-10 dakika sonra geçiyor yani. Şöyle sıkacağım, göstereceğim. Çok güzelmiş gerçekten. Neymiş? Arya Al Yalına. Şu marka. Şöyle göstereyim. Şöyle. Çok güzelmiş bu da. Ama bir kullanayım. Ondan sonra size bildiririm ben. Yazarım. Bu da bir parlama yapıyor ama geçiyor dediğim gibi 5-10 dakika içinde. Bu da çok güzel. Bu da güneş kremi. Havalolo'nun şeysi, güneş kremi. 50 faktörlü. Bu da çok güzel bir güneş kremi. Şu zaten bitti. <laughs> Şu markanın o kadar güzel ki hepsi çok güzel. Harika. Kaç tane bitirdim bundan bilmiyorum. Çok memnunum hepsinden. Bir de eğer istersem o gün hani makyaj yapmak istedim, zaten bugün de yapmadım. Laza Pozez'in renkli güneş kremi. O kadar güzel ki içine ağırlık yapıyor. O gün aynı BB krem etkisi veriyor. Bu da çok güzel. Hemen bir anlık sürüyorum. Bir maskara bitti. Hafif şey yapıyorum. Güzel oluyor ama. Yani ağırlık yapmıyor ciltte. Tavsiye ederim.
Garnier'in güneş kremi, bu da çok güzel. 24 saat nem veriyor. Onu şey yapmadım ama güzel, memnunum bunlardan da. Bunun daha yeni geldi. Kaç tane bitirdim bundan bilmiyorum. Daha da gelecek var. Onu da göstereyim başka bir videoda artık. Şu marka. Bu da çok güzel. Bir de Watsons'ın var. Biliyor musunuz? Mavi beyaz ambalajlı. Bir yüz için var. Bir de vücut, o da çok güzel. Harika. Onu da tavsiye ederim. Onları da bütün gösterdiklerim linkini aşağıya bırakacağım. O dediğim Watsons hem yüz ayrı, bir de vücut için de ayrı. Onlar da çok müthiş. Onlardan da şey yapacağım. Oraya da bırakacağım. Bakarsınız. Bu da çok güzel. Hep kutularda saklıyorum. Böyle huyumdur benim. Dursun güzel güzel diye. Bu da çok güzel şu markanın güneş kremi. Çantama da atıyorum böyle şu tazelemek için. Güzel oluyor. Ve spreyini de alabilirsiniz. Bu da güneş sonrası ferahlatıcı sprey. Ama o kadar güzel ki gerçekten. Bu benim ikinci şişem. Yani bereketli de şöyle sıkayım, göstereceğim size. Anında o acıyı, kızarıklığı alıyor yani. O kadar güzel. Şöyle süt gibi bakın. Süt gibi şöyle yapayım. Hemen emildi. Ne yapışkanlık ne bir şey. Hiçbir şey. O kadar güzel, memnunum bundan. Şeyden, Garnier'in şeyi, güneş sonrası nemlendirici, ferahlatıcı spreyi. Bu da Gratis'in yeni markası. Nemlendiricisini aldım. 30 faktör korumalı. Ama ben yine üstüne güneş kremi sürüyorum. Emildikten sonra bunu biraz bekliyorum. Üstüne güneş kremi sürüyorum. Ama yapısı, dokusu harika arkadaşlar. Hem kuru ciltler için var. Yanlış hatırlamıyorsam. Hem de yağlı ciltler için var ama harika. Bunun serumunu da alacağım ben. Maskesi var. Maskesini de alacağım. O yani tavsiye ederim. Bu da çok güzel kremmiş.
Şöyle Razaz Poze'nin böyle spreyi var, böyle koruyucu. Hemen makyajın üzerine sıkıyorum. Çok güzel emiliyor. Bu da çok güzel. Sprey. Ay. Daha da gelecek işte, öbürlerini <laughs> ben ayırmıştım. Gösterecektim. Bitti ama yine gösterecektim. Onu bilmeden atmışım ben maalesef. O yüzden. Bu da çok güzel. Bundan da kaç tane bitirdim bilmiyorum. Hem uygun fiyatlı hem çok güzel. Şimdi açmayayım. Ay açıkmış. Açmayayım dedim ama o öbürünü bunu açmış. Bu da çok güzel. Şöyle yapalım azıcık. Göstereyim yapısını. Bu da bu parlama yapıyor. Bunlar o kadar değil. Bu yapıyor. Ama 5-10 dakika içinde geçiyor yalnız. Ondan sonra makyajınızı, şeyinizi yapabilirsiniz. Üstüne. Bu parlama bayağı bir yapıyor. Ama sonra geçiyor. 5-10 dakika içinde geçiyor. Şöyle. Bir beyazlık hissi şey yapıyor ama sonra geçiyor dediğim gibi. Ama alın gerçekten, bu da çok güzel yapısı var. Şey ambalajı da çok güzel. Göstereyim. Böyle şeyli, kapaklı, korumalı. O da çok hoşuma gitti. Benim tekrar böyle üstünü kapatıyorum. Yani böyle kapatıyorum tekrar. O da çok hoşuma gitti. Şöyle ambalajı böyle kapatıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Böyle de ben bir krem aldım. Böyle sivilcem oluyor mesela. Bunu maske gibi kullanan da varmış ama ben kullanmam. Hani sivilce lokal olarak böyle sürüyorum. Böyle. Çok iyi geliyor. Dediğim gibi işte lokal olarak bunu uyguluyorum. Yani bunu iki akşam birer gün arayla bunu oluyor. Olduğu zaman işte böyle lokal olarak uyguluyorum. Gerçekten geçiriyor, tavsiye ederim. Çok güzel bir krem. Ama dikkat etmeniz, ılık duş almanız lazım. Çünkü yakıyor. Gerçekten yakıyor. Bayağı bir yakıyor yani. O yüzden ona dikkat etmek lazım sadece. Ama şu kremi alın ne olur. Yeni çıkmış. O kadar beğendim ki ama bunun neyi varsa bakacağım. Serumu var diye hatırlıyorum. Bir de şeyini, maskesi var mı onu bilmiyorum da ama varsa da alacağım. O kadar güzel. Beğendim. Yapısı, dokusu çok güzel arkadaşlar. Umarım keyifli izlemişsinizdir. Çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.